Dostlarım günaydın. Bugün enerjik uyandım, modum yerinde. Neden? Çünkü evde vlog çekmeyi özlemişim. Öyle günlük vlogları, sabah uyanayım, işte kahvemi demleyeyim, size karşıma alayım, konuşayım falan diye. Bir de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hemen bodozlama giriş yaptım. Sabahları yeni alışkanlığım. Kocaman bir litre su ve kayısı. Malatyalı değilim ama <laughs> çok yemeye başladım. Sabahları böyle aç karnına uyanır uyanmaz su içiyorum. Sonra hop kayısı yiyorum 2-3 tane. Güzel bir alışkanlık böyle sindirim sistemi içinde güzel, zorluk çekenleriniz varsa bunu da söylemezsin artık ama söylüyorum. Sindirim sisteminde zorluk çekenleriniz varsa bunu kullansın. Ben çekmiyorum ama hobi olarak yiyorum. Şey böyle normalde uyandıktan 3 dakika sonra falan yataktan kalkıyorum, mutfağa gelir gelmez direkt kahve. Ama böyle şey değil. Kahvesiz asla uyanıp güne başlayamıyorum değil. Sadece böyle bir alışkanlık oldu ve gerçekten kahveyi içiyorum. Ayılmak için falan da değil, böyle alışkanlık oldu. O kahveyi uyanır uyanmaz içmek zorundayım. Neyse sizi şöyle bir sabitleyeyim çünkü çenem düştü. Konuşacak gibiyim. O sırada da suyumla kayısımı bitireyim. Şimdi sabah sabah bir Sinem niye makyajlısın <laughs> diyeceksiniz biliyorum. Bir de bugün ne yapacağımızdan bahsedeyim. Bugün ne yapacağımızdan konuşayım. Zaten vaktim var. Bunu içeceğim, bunu yiyeceğim derken sonra kahvaltı falan hazırlarız. Sabah uyanır uyanmaz böyle bir sersem gibiydim. Ayılayım diye duşa girdim. Sonrasında da dedim ki kendimi böyle bir toplayayım. Zaten hazırlanacağım, dışarı çıkacağım. Sizin karşınıza da böyle geçeyim dedim. Diğer vlogda hatırlıyorsunuz ki ev bakmıştık birlikte. <laughs> Yine komşumla göz göze geldim. Salmıyorlar beni. Hatırlıyorsanız ev bakmıştık sizinle birlikte vlogda. O vlogun altına sürekli şey yazmışsınız. Bu arada güzel, çok güzel yorumlar gelmiş. Teşekkür ederim. Şey demişsiniz. Dikkatim çok dağınık bugün ya, böyle size bir şey anlatırken dalıyorum ve başka bir şey düşünüyorum. Mesela şu an aklıma Aslı geldi. Aslı bacı. Aslı geldi ve onu düşündüm. Gereksiz yere özledim galiba. Neyse, duygusallığa yer yok bu kanalda. Taş kalpliyiz. Ne diyordum? Vlog yorumlarınız çok güzeldi. Bir de şey soruları vardı. O ev çok güzeldi. O evi neden tutmadın? O ev çok güzeldi. <laughs> Evet. Ama fiyatı da çok güzeldi. Ev sahibiyle ve emlakçıyla anlaşamadık. İstediğimiz fiyata inmediler ve o ev o fiyata göre değildi. Çok fazlaydı. O yüzden biz de dedik ki daha farklı seçenekler varken neden ona bakmıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Çok güzel böyle görüp hayalini kurduğum bir eve gideceğiz. Kayısımı yiyeyim. Birlikte yine sizinle birlikte o eve bakacağız. Biliyorum ikinci ev bakışımız ama bu da olmazsa bilmiyorum. Ben bunun çok olmasını istiyorum. En başından beri benim aklım bu evde. Bu ev olsun çok istiyorum. Umarım olur. Olmazsa da yine sizinle birlikte gezer gezer ev bakarız yani. Başka yapacak bir seçeneğimiz yok. Çünkü Bursa'da ev çok az gerçekten. Bulunmuyor kolay kolay. Diğer ev o şekilde olmadı işte. Anlaşamadık, pahalıydı falan filan derken bugün de günlük vlogun içerisinde sizi de götüreyim. Sizinle birlikte gezelim. Siz de yorumlarınızı aşağı yazın. Çünkü geçen videoda böyle ev bakarken işte sizin de fikirlerinizi belirtmeniz hoşuma gitti. Böyle karşılıklı bir iletişim halindeymiş gibi oldu. O yüzden güzel olacak. Şimdi çok açım, açlıktan ölüyorum. Şunları yiyorum ve birlikte kahvaltı hazırlıyoruz. Güzel koyuyorsun ha. Malatyalılar siz işinizi biliyorsunuz. Gitme yumurta. Aklımda aslında... Aa, gitme. Dur burada. Sakince kal burada.
Aklımda aslında yulaf lapası yapmak vardı, bu benim bisküvülü. Bayağıdır, bir haftadır falan yemiyordum ama dedim canım tatlı bir şey istemiyor. Kayısı yedim ya, o keste. Yulaflı omlet yapacağım, böyle arasına kaşar falan koyacağım. Bir de bir şeyden bahsetmek istiyorum Allah aşkına. Bu yulaf ezmesi 10 TL. Bunun ince çekilmiş hali var ve 17 TL falan. Abi ne bileyim, evimde rondo falan olmazsa eğer bunu ince çekemezsem alırım. Ama bunu alıp rondodan çekmek varken neden ona para vereyim ki? Neden onu alayım ki? Çok mantıksız. Zaten bunu ince çekebilirim. İnce çekmek istemezsem de bunu kullanırım. Ama inceyi alırsam ya böyle kalın kullanmak istersem lütfen. Birdir diyerek bunu rondodan <laughs> geçireceğim ve küçülteceğim. Kaşarlı böyle güzel bir yulaflı omlet yapacağım. Sonrasında da hemen evden çıkmamız lazım. Çünkü emlakçı bizi bekliyor. Dostlarım şimdi bunu rondodan geçirdim. 3 yemek kaşığı katıyordum normalde. Yine 3 yemek kaşığı kattım. Birazcık daha böyle omletimin şey olmasını istiyorum. Krebimsi olmasını istiyorum ki... İstiyorum. O kadar <laughs> istiyorum ki yok. 2 tane yumurta kıracağım. Benim omletlerimi sürekli soruyorsunuz ya, kıvamı nasıl böyle oluyor, nasıl böyle tutuluyorsun falan. Bence su ve iyi çırpmayla alakalı. Biraz su ekledim. Sonra bunu böyle saatlerce çırpıyorum. Yani saatlerce değil de şu kısım var ya, bak anlıyorsunuz ya. Bunu 10 kez her vlogda anlatıyorum ama anlatmaktan bıkmayacağım. Beyazıyla sarısı böyle birleşene kadar sürekli çırpıyoruz. Ve bence omletteki sihirli dokunuş şey, köri ve kimyon. Ben sürekli köri ve kimyon katıyorum. Bir de böyle çok azıcık tuz attıktan sonra kabartma tozu atıyorum. Böyle puf puf olmasını sağlıyor. Onu seviyorum. Şimdi bunu çırpacağım içerisine. Bu karabiber, kimyon, birazcık kimyon, birazcık
Bu benimkiyse ilk yaptığın çok az kat yani.
köri istemiyor musun? Zaten bitmiş, katamadım. Bunu çırpacağım, çırpacağım, çırpacağım. Azıcık kabartma, ay, çok azıcık. Böyle değdireceksiniz. Yarım çay kaşığı diyebilirim. Bu aralar böyle sebepsiz yere, sebebini asla bilmiyorum. Bunu döküyorum bu arada. Porsiyon küçülttüm. Garip bir şekilde. Sen de küçülttün Merve. Neden oldu bilmiyorum.
Doyuyoruz çünkü küçükle de.
Evet. Bak bu krep gibi olacak, böyle ince koyduğumuz için yani olur diye düşünüyorum. Son aşamasını gösteririm. Çünkü ben böyle kameranın karşısında binlerce saat konuşabilirim ve durmam. O yüzden işimi <laughs> halledeyim, size son halini göstereyim. Arasına da kaşar koyacağım. Bye. Dostlarım şunun güzelliğine bakar mısınız? Yulaf sevmeyen insana yulaf sevdirir gerçekten. Ben buna bayılıyorum işte. Yani ben gerçi benim bayılmadığım bir kahvaltı yok da. Porsiyon küçülttüğümüzü söylemiştim. Kaşarlı omlet, avokado, yanına da yeşil çay.
Yandın mı?
Bir yere döktüm. Nereye döktüm lan onu?
Dökmedin.
Ses çıktı.
Ama dökülmedi.
Omletime döküldü diye çok korktum. Neyse. Benim omletim biraz talihsizlik yaşadı ve kırıldı. Ben arkalı önlü pişiriyorum. Bu da Merve Gültekin'inki, o içine sıvı bırakıyor. Yanına da avokado. Şimdi bunlar soğumadan ben bir bunları gömeyim. Acelem de var dedim size zaten. Ben bunları yiyeyim, böyle biraz çayımı mayımı içtikten sonra hazırladım. Hemencik çıkacağım. Arabada sizi güncellerim. Görüşmek üzere efendim. Görüyor musunuz beni, her şey okeyse. Hay gidiyoruz. En ufak şeylere bile haddinden fazla heyecan yapan biri olarak aracıma bindim ve gidiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, geçenki evde böyle o kadar şey konuşmuştuk ki gerçekten <laughs> sanki alacakmış gibi, kesin o ev bizimmiş gibi. Ama oysa ki sadece bakıyorduk, böyle hemen hayal kuruyorum. Orada bunu yapsam, şurada bunu yapsam falan diye. Şimdi muhtemelen bakmaya gittiğimiz evde o şekilde olacak. Gereksiz heyecanlanacağım, gereksiz yükseleceğim. Bunu buraya koyarım, şunu şuraya koyarım falan diye. Ama piyasalar gerçekten çok berbat durumda. Her şey çok pahalı. Yani ben de o eve verdiğim fiyata değecek bir ev olsun istiyorum. O yüzden bu kadar araştırdım ki zaten Bursa İstanbul gibi asla değil. Ev seçeneği çok az. Hani bir de benim şöyle bir kriterim var. Biraz seçici davranıyorum. O yüzden normalde seçici davranmasam çok rahat bulabilirim ev. Mutfağa bakıyorum. Mutfağa çok önem veriyorum. Çünkü işimin çoğu mutfakta. Mutfakta size Reels videoları çekiyorum. Bugün ne yedim çekiyoruz birlikte falan. Diğer önemli ikinci kriter de benim için ışık. Karanlık bir evde video çekemem. Karanlık eve gidip ekstra ışığa para veremem. Ki yapay ışık hiç sevmiyorum. Gün ışığı okey, yani gün ışığı varsa ben kesinlikle varım. Şimdi gideceğiz, Merve'yi bekliyorum. Bir ufaktan göreceğiz, inceleyeceğiz, eve bir bakacağız. Sonrasında bakalım neler olacak. Yani görselini, animasyonunu falan gördüm. Çok beğendiğim bir ev zaten. Olmasını çok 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 istediğim bir ev. Bakalım anlaşabilirsek ev sahibiyle, kafalarımız uyuşursa, fiyat konusunda orta yolu bulursak. İçime sindi. Bakalım cüzdanıma sinecek mi? Cüzdanıma sinmesi lazım. Onu bekliyorum. Bilmiyorum ya. Piyasa çok kötü. Her şey çok kötü. Lanet olsun. Merve Gültekin geldi. Gidelim. Sizi biriyle tanıştıracağım. Birazdan bir arkadaşımı alacağım. Onu benim kanalımda hiç görmediniz. Bakalım, bana şans dileyin. Bana dua edin. Olmazsa... Komşuma yakalandım. Selam da vermedim. Olmazsa eğer, hala bana bakıyorlar. Olmazsa eğer başka evleri de birlikte gezeceğiz. Bayağı emlakçı olduk bu kanalda biz. <laughs> Ay bir de ayıptır söylemesi, değinmek istediğim küçük bir konu var. İnsanlık için küçük, trafik için büyük bir konu. İstanbul gibi olmuş Bursa. Geçen 12'de yola çıktım. Saat 12, yani öğlen 12. Hiçbir trafik beklemezsin. Bursalılar bilir. İş çıkışı hariç trafik olmaz da normalde 3-4 sene öncesine kadar ve İstanbul'dan hiçbir fark kalmamış. Gerçekten küçük İstanbul olmuş. Şimdi ışıklardayım, böyle 5 dakikaya arkadaşımı alacağım. 3 kişi birlikte gidiyoruz. Teşekkürler. Ay herkes de bana bakıyor. Bursa'da YouTuber yok mu Melis'ten başka, benden başka be? Bursa'da YouTuber yok mu başka? İnsanlar hiç alışık değil.
Bilmiyorum ki.
Neyse lan bayandı kurallara uyuyorum. Telefonumu bırakıyorum. Bye. <laughs> Ah, kapıyı açmadım. Hey! <laughs> Tuğba'yı kanalımda hiç görmemiştiniz. Size hemen Tuğba ile tanışacağım. Ne haber Tuğba?
İyi, senden ne haber?
İyiyim ben de.
Selam.
Yine çok güzelsin.
<laughs> O senin güzelliğin.
Dostlarım, Tuğba benim ilkokul arkadaşım. Bu arada araba çarpacak, otobüs durağında duruyor. İlkokul arkadaşıma biz kaç yıldır arkadaşız Tuğba?
17.
Kardeşimin yaşı kadar falanız. Neyse, şuradaki amca bizi çok kesiyor.
Benden daha fazla tanıyorum. Evet.
Biz bir gidelim, sonra konuşuruz yine. Biz geldik. Bekletilmeyi sevmeyen bir insan olarak yine emlakçılar tarafından bekletiliyorum. Bu arada bu ev olursa kiminle komşu olacağım biliyor musunuz? Melisa Özten. Şimdi birazdan ona da uğrarız ve bir daha Tuğba'yı göstereceğim size.
Evet.
<laughs> Kanalımda ilk defa varsın Tuğba Çelik.
Evet, heyecanlıyım.
Bundan sonra bol bol olursun diye düşünmekteyim.
Evini bırakmayacağım. Sürekli geleceğim.
<laughs> Bir taşınsam bir taşınsam ne partileriz biz kızlarla var ya.
<laughs> Ne?
Umarım olur.
İnşallah.
Beğendin ama eve.
Mükemmel.
Ben de bayıldım.
Daha görmeden beğendim. Görsem bilemiyorum.
Dibimiz düşecek gibi değil mi?
Evet.
<laughs> Biz şimdi bir Melis'e uğrayacağız, hazır gelmişken onu da bir görelim dedik. Sonra da işte eve bakarken sizi biraz turlatırım, göstermeye çalışırım. Emlakçı bu sefer çok dibimizde olursa sıkıntı çok çekemem ama küçük küçük göstereceğim yani size.
Ben de montumu bırakayım. Aynen güzel.
<laughs> Parlayan yıldızlar gibi. Kardeşim Merve gitti. Oğlum ışık çok güzel. Oo! Doğru hatırlıyorum inşallah.
Hoş geldiniz.
Hi, ben vlog çekiyorum.
Selam, vlogda
<laughs> Koronadan kurtuldum Melis Özten, bakın ziyaretteyim.
Şükürler olsun. Şanslı verim.
<laughs> İyi güzel gözüküyorsun ha Melis.
Ay vallahi rahatladım ya, negatif çıkıcı.
Geliyorum.
Gelin gelin, evi dezenfekte edecek bir şey.
Sana komşu olmaya geldim. Ne düşünüyorsun?
Ay vallahi çok heyecanlıyım. Artık bol bol pijama partileri yaparız.
Tut.
Takılırız, hemen de elime aldım kamerayı.
Bak. <laughs> İşte YouTuber insanın hali başka oluyor direkt.
Alışkanlık. Ne haber Merve?
İyi, sen nasılsın Melisa abla?
İyiyim ben de, merhaba.
Merhaba Tuğba ben.
Ben de Melis, memnun oldum.
Şöyle geçeyim.
Baktınız mı eve şimdi? Ha, bakmadınız daha.
Adam bekletti bizi.
Ay.
Gelmeden bir saat önce ara dedi. Bir saat önce aradım.
Hı hı.
Size geri döneceğim dedi.
O adam niye öyle ya?
Çekebiliyor muyum? Çekebiliyorum. Biz şimdi meclisten çıktık. Biraz oturduk, sohbet, muhabbet ettik. Emlakçı da aradı. Geldiğini söyledi ve gidiyoruz. Heyecanlı biriyim. Şimdi emlakçıyı arayacağım. Gelmesini söyleyeceğim. Sonrasında da elinde olan tüm evlerde gezdirecek bizi. Bakalım hangisi içimize sinerse. Hava bu arada o kadar güzel ki sanki bahar gibi değil mi?
Evet, çok güzel.
Esiyor, ceketsizim ve bir gram üşümüyorum yani, mükemmel.
Sıcacık.
Diyorsunuz.
Evet.
Yine mutfak burada.
Şöyle çekeyim de.
Anladım. Işık açısından belki yine başka bir köşe daha iyi olabilir. Işığı aslında güzel. De sadece güneş girmiyor.
Işığı güzel ya.
Ama şu an hava kapalı ya.
Belki de ondan. Güneş alıyor mu normalde acaba?
Burası bayağı. Batana kadar.
Bayağı. Gerçek. O zaman şimdi şeysiz diye.
Şöyle
Şu an
Güney cephesi mi oluyor burası acaba?
güneş geliyor en son bu tarafta.
Güney cephesi mi?
Burası batı cephesi.
Batı cephesi.
Evet.
yani aydınlık sonuç olarak.
Çok fazla.
Evet evet, aydınlık zaten aydınlık.
Tabii ama şöyle bir şey var.
Ya şey.
Yaz içinde aşırı ısı demek.
Ha, çok iyi. Ya sosyal medya işiyle uğraşıyorum da ben ışık gerekiyor bana. Genelde ilk baktığım şey mutfak ve ışık.
Yok, sorun yok. Burada var. Burada bir kişi daha da var işte sosyal medya.
Evet.
Ay evet, arkadaşım o da zaten.
Ay çok güzel, ben sevdim.
Üst kata da bir bakalım. Çünkü mutfak bu şekilde daha güzel. Nasıl buldun?
Ben alt katı sevdim.
Ben beğendim.
Gayet güzel.
Ama burası bir küçük mü?
Ben çok beğendim. Ama
Yo, yatak alanın için.
Yok, küçük değil. Lafım yok. Belki güneşli bir günde ya da tekrar bir babamla bakmaya geleceğiz ya.
Aynen öyle.
yeter koyduğunda bana
Işık açısından.
Işık açısından böyle aydınlık ev.
beceri
Aydınlık.
Evet, şu an bulutlu diye böyle.
Evet.
Dur şöyle çekeyim.
Bu da giyinme.
Gayet güzel, kocaman işte, yeter.
Güzel. Yine işte dediğim gibi geniş bir zamanda geldiğimiz zaman bu B bloğun üstündeki aklımızda
Hı hı.
Burası da böyle.
olsun.
Hay.
Ama işte istediğimiz bilgiyi alamadık. O sıkıntı.
Aynen.
Onu da diğer emlakçıdan baktığımızda. Güzel güzel. Işık açısından da aydınlık, karanlık değil, bayağı sevdim.
Sevdin mi?
Benim dediğim gibi orta cephe değil de demek ki şey gerekli.
Ne?
Köşe ki mutfağım böyle L olsun.
Aynen. Aynen.
Bu bile çok güzel.
Evet.
Tabii canım. Üstü de gayet aydınlık.
Evet. Güzel bence.
Aynen. Düşündüm.
Burası sadece lavabo ve şey için kullanılabiliyor.
Aynen. Orada da duş var.
Evet.
Evet.
Olsun, süper.
Burası lavabo ve çamaşır makinesi var.
Gayet iyi ya. Ha, çamaşır
Aynen.
Tabii.
makinesi var mı?
Yok hayır. Yer olarak.
Yeri.
Yer olarak.
Tamam. Tamam ya, gayet.
Mutfağın büyüklüğü de iyi. Tam orta.
Zaten istediğim şey böyle karşıdan kamera falan filan ya, gayet iyi yani.
Aynen. Bak şuradan çektiğimizi düşün. Işığın güzelliğine bak.
Tamam, iyi. Zaten tekrar geleceğiz mutlaka, o zaman yönetimdeki arkadaşla geldiğim zaman bilgileri o zaman veririz.
Tabii tabii yani Hasan Bey'le yani isterseniz direkt görüşebilirsiniz. Hani telefon şimdi tapuya gidiyormuş da benden rica etti, dedim ben bir burayı göstereyim.
Hı hı. Evet, konuştum kendisiyle. Burada size konuşuyoruz, konuşuyoruz, tuşa basmışım ve ne dediğimi unuttum ya. Bir sürü şey konuşmuştuk. Neyse, ben hepsini tekrar baştan <laughs> yaşatacağım şimdi size. Şimdi çıktık, çok bir bilgi alamadık. Sadece evi gördük. Çünkü bu evi tanıtan arkadaşın şu anda işi varmış ve hani başka bir arkadaşına rica etti, gezdirir misin falan diye. Sadece bir görmüş olduk. Bilgi alamadık. Şimdi ikinci bir eve gideceğiz tekrar. O da köşe daireymiş. Köşe olması daha iyi çünkü böyle mutfağı L olması çok güzeldi, değil mi?
Aynen. Aynen.
Işığına da çok takılmadım çünkü hava bulutlu ve gayet aydınlıktı. Yani akşam güneşi geliyor bir galiba, batı.
Evet, aynen. <laughs> Tekrar konuşuyor gibi.
Tekrar konuştuğumuz için biraz şizofrene bağladı ama.
Adamın söylediğine göre batı cephesi olduğu için güneş batarken akşam güneşi full evin içine vuruyor ve şu anda güneş olmamasına rağmen bile aydınlıktı.
Akşam. Golden hour, evet. Çok aydınlıktı ve çok güzeldi. İçi gerçekten huzur dolu bir evdi.
Mükemmeldi.
Umarım yani olur. Şimdi bir emlakçı gelecek. Diğer eve bakacağız.
Evet.
O da aynı bunun mantığında köşe daire. Çünkü orta daire ve yan daire falan diye geçiyor bunlar.
Hı hı.
Mutfağı dümdüz kanka, böyle direkt asfalt, ay asfalt demişim. Fayansa bakıyorsun yani, böyle orta ada mutfak şeyi yok. Ve ben o olsun çok istiyordum.
Bunun böyle şey ne derler?
L böyle dönüyor.
Heh.
Ya abi kamerayı koy, saatlerce YouTube'a video çek. O kadar benlik ki orada ne yemekler yaparız var ya. Çok güzeldi.
Bir sürü güzel içerik, bir sürü güzel video, bir sürü.
Hepsi sizi bekliyor dostlarım. Allah'ım inşallah inşallah.
Dua edin.
<laughs> Biz şimdi bekliyoruz, diğer evi de size gösteririz. Görüşürüz.
Ben ikinci evden çıktığımda konuşma yaptım mı, yapmadım değil mi?
Yapmadım.
Hello, biz ikinci evden çıktık. Hiçbir farkı yoktu.
Yok.
<laughs> Yani biri sağda, biri soldaydı. Gerçekten hiçbir fark yoktu ama bana sorarsan ben hangi evdeyim biliyor musun? İlk baktığımızda. Sen ne mi? Sanki bir tık daha aydınlıktı.
Sanırım ben de.
Çünkü neden bilmiyorum. Evin verdiği elektrik mi dersin?
Bana asıl ikincisi daha aydınlık geldi.
Bir de Sinem ben neyi sevdim biliyor musun? Böyle her şey sağ taraftaydı ya. Mesela mutfak sağdaydı.
Haha, bunda soldaydı.
Genelde sağlaklar olarak daha çok çalışırız ya.
Doğru. Bunda soldaydı. Çok güzeldi. Işığı falan güzeldi.
İkisi de güzeldi.
Evet ama sanki ilk baktığımızın böyle üst katının ışığı daha bir ışıklı, aydınlıktı değil mi?
Yani aynen.
Bir tık daha ama genel olarak aydınlıktı ya.
İkinci baktığın kuzey miydi?
Aynen kuzeydi. Ya aklım karıştı. Kuzey olana emlakçı dedi ki kuzeyde oturursan daha iyi olur çünkü yazları çok sıcak oluyor dedi. Batıda baktığımızdaki adam da dedi ki batı olsun ki güneş vursun, ısıtman kolay olsun. Kafam karıştı yani.
Evet.
Ama bence güneşten zarar gelmez batı ya her türlü.
Bence de gelmez.
Aynen öyle. Çünkü güneş insanıyım. Ben güneşle çalışıyorum resmen.
Evet.
Öyle işte dostlarım, genel olarak iki tane ev baktık. Şimdi haftaya pazartesi belli olacak birazcık daha. Sizi zaten buradan hep güncellerim. Olursa zaten bu evdeki her şeyi birlikte yaparız. Temizliğimizi yaparız. Ne bileyim eşya almasına birlikte gideriz. Komple birlikte yerleştiririz. Yani her aşamaya benimle birlikte şahit olursunuz zaten. Birçok enerjilendim. Fark etmişsinizdir. Bir babamla gelip bakacağız, konuşacağız. Sonrasında haber veririm. Olmazsa başka arayışlarda yine birlikte oluruz. Umarım sıkılmazsınız bu durumdan. Biz şimdi eve gidiyoruz. Evde akşam yemeğinde görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Tuğba'yla tanıştığınıza memnun oldunuz mu? Olun. <laughs>
Lütfen onu. <laughs> Ne olur.
Anam ağzını çekiyormuşum.
Ay kızı da Allah.
<laughs> Tuğba'nın botanik bahçesine giriş yaptık. Abi ne kadar çok çiçek var. Yeni evime bunların tek tek köklerini istiyorum Tuğba Çelik.
Hepsinden, istediğin hepsinden.
<laughs> Sen adamsın. Tuğba bize ara öğün hazırladı. Çikolatamız, fındığımız, elmamız, kahvemiz. Ay <laughs> her şeyimiz var. Merve beni çekme dedi ama birlikte bir kahve içeceğiz, yudumlanacağız. Sonra da eve geçeriz. Biz biraz dedikodu yapalım çünkü bugün ev bakmak, oraya gitmek, buraya gitmek derken beni yönlendiriyor konuda. <laughs> Bugün ev bakmak, oraya gitmek falan derken asla konuşamadık Tuğba'yla. Tek bir sohbet edemedik. Tek sohbetimiz ev üzerine oldu ve ama olsun, yeni evde sohbetleniriz diye düşünmekteyim.
Hem de bol bol.
<laughs> Öpüyorum o zaman size, evde akşam yemeğinde görüşürüz. Ay dostlarım selam. Bu nasıl bir oturuş? Bir sandalye alayım, sandalye çekeyim de öyle muhatap olalım. Ben evime geldim. Ev üstümü giydim. O kadar yoruldum ki evde oturmaya böyle alışmışız ya. Böyle dışarı markete 5 dakika yürüsem bile yoruluyorum. Neyse size bir info vereceğim <laughs> şimdi. Dedim ya hani ben size ev sahibiyle, yani evle ilgilenen adamla tam görüşemedik, bir anda işi çıktı. O yüzden bizi sitenin yöneticisi gezdirdi. Hiçbir bilgi alamadık. Şöyle bir bilgi öğrendim ki yıkıldım. O sitede sadece şey varmış. Satılık daireler varmış, kiralamıyorlarmış. Asla bir tane bile kiralık yok. İlk başta kesinlikle olmayacağına karar verdik o zaman, hani satılıksa biz zaten kiralık arıyoruz diye. Yani ben zaten kiralık arıyorum diye o zaman kesin olmaz dedim. Sonrasında bir arkadaşımın tanıdık emlakçısı aradı eve geldikten sonra. Dedi ki orada birisi satın almış daireyi.
Yani şu an satın alma işlemleri sürüyormuş, devam ediyormuş. Olursa eğer satın alma işlemi falan tamamlandığında bir pazartesi bana haber verecek. Yani pazartesi belli olacak orada oturup oturmayacağım. Belki ev sahibi kiralarsa bana. Yani çünkü belki aklında başka bir kiracısı falan olabilir. Başka birine kiralamak istiyor olabilir. Şans dileyin yani bana. Umarım olur. Buradan zaten haber veririm size başka bir vlogda. Duyarsınız bunu. O şekilde ben pazartesiyi bekleyeceğim yani şimdi haber gelsin diye. Ama umudumu kaybetmedim. Son bir tane daha ev buldum. O olmazsa şu an gerçekten o ev boş, kiralık. Direkt oraya gideceğiz. Çok yoruldum çünkü ev aramaktan. Çok sıkıldım. Süreci uzatmaktan, süreci ertelemekten gideriz sizinle bakarız. Ertesi günde gider eşya alırız bana diye düşünüyorum. Bu süreci hep beraber yaşayacağız birlikte. Burada sizinle birlikte yapacağım zaten her şeyi. Şimdi o kadar yoruldum ki elim ayağım tutmuyor. Bir kahve yaptım kendime ve bu yorgunluğun üzerine Aylin'le spor yapacağız. Akşam yemeği yiyeceğim derken ben bu vlogu burada bitiriyorum sanırım. Biraz tadım kaçık. Bu hareket de yeni hareketim. Bunu bıraktım, buna geçtim galiba. <laughs> Neyse biraz dediğim gibi hafif tadım kaçık bak yine. Ama üzülmüyorum çünkü diğer bulduğum ev de güzel. Göstereceğim zaten. Aynı tarz, bir tık küçüğü. O 75 metrekareydi. Bu 58 metrekare. Benim Zonguldak'taki evim de zaten kaç metrekareydi? O tarz bir şeydi. Küçücüktü yani. Bir kişi için gayet ideal, sığabilirim. O şekilde. O yüzden sizi diğer vloglarda güncellerim, olur mu? Tadım kaçtı. Aslında kaçmadı. Ne olmuş yani? Onlar beni kaybeder kiracı olarak. Ben başka yere giderim. Öyle. Sizi seviyorum. O zaman veda vaktidir. Sinem Gültekin'in veda vakti. Gitsin birazcık yatsın, kahvesini çayını içsin, sonra spor yap. Aa yeter be. Ne uyuz oldum kendime. Neyse. Daha fazla vlog gelmesini istiyorsanız yorumlarda beğenirseniz. Ay yorumlarda beğenmek mi? Ne? Yorumlarda belirtirseniz ve videomu beğenirseniz. Aynı zamanda izleyip boş geçmeyip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bir 30 bin olalım artık. 25 bin olduk bu arada. 3 aydır aktif video atıyorum. İlk videomu 5 ay önce falan atmıştım. Gayet iyi. Gayet güzel gidiyoruz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.